Herkese selam.
Merhaba arkadaşlar.
Bak konuşuyor, bu sefer konuşuyor.
Evet.
Tişörtüm nasıl? Çok iyi değil mi?
Bugün heyecanlıyız çünkü her şey ters giderken, aksilikler olurken bir anda rüzgar tersine döndü.
Niye? Aynen. Aa, YouTuber sanırım.
Evet, YouTuber'ım artık, şovmenim. Adem amca, bugün Adem amcadayız.
Showman. Biraz eksiklerimiz var. Onları gidereceğiz inşallah. Planımız o yönde. Bakalım. Şu egzozdan kurtulacağım ilk iş. Yani müsait olunca. Berbat bir işçilik var ya. Şu hale bak. Evet kardeşim bugün çok enerjik.
Evet. Rüzgarı arkamıza aldık.
Aldık mı?
Yaldıra yaldıra geliyoruz.
İyi hadi bakalım.
Ekseriyetli, ekseriyetli.
Ekseriyetle en nihayetinde kardeşim.
En nihayetinde ekseriyetli geliyoruz.
Radyatörümüz geldi. Bagajda da bir dünya parça var da açamıyorum bagajı. Samet şunu alsana lan, hayrına bagajı açayım. Şöyle kedişler yürümüş arabanın üstünde. Birkaç gündür pek bakamıyorum arabaya. Bu arada paspas imalatı yapıyoruz. Sunroof ayakları. Şurada teybimiz var orijinal. Şunun içinde bir dünya parçamız var. Şurada da asıl nevalemiz var. Bir torba parçamız var. Ellerinizden öper. Hani tabakta beş bin sayanlar var ya. Onlardan olduk birazcık. Ama fena değil, iyi. Sırayla değiştireceğiz değiştirebildiğimizi. Saat altı. Radyatör acil S O S verdi. O yüzden radyatörü değiştireceğiz. Yan sanayi radyatör aldık ama iki yıl garantisi varmış. Fiyatı da iyi, o kadar dandik olanlardan almadık. Nasıl bir marka hiçbir fikrim yok ama test edeceğiz bakalım. Hayırlısı diyelim. Şu L yazısı beni çok rahatsız ediyor ya. Çok da iyi yapıştırmışlar ha.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
Yeşil.
Yeşil olması güzel anlamına geliyor.
Hmm. Şöyle, bu arabalarda kırmızı antifriz kullanmayın. Bu makineler kabul etmiyor. Mavi veya yeşil.
It sound right, boy. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bir yan yana koysana ikisine bir bakalım.
Bu yıldızlı Ber marka. Bu yan sanayi. Ama bu saatte orijinal bulamayacağımız için
Saat kaç? Saat kaç?
altı buçuk yedi. Mecbur bunu takıyoruz ama bilmiyorum. Hayırlısı diyelim ya. İnşallah sorun olmaz. Yine muadillerine göre pahalı ve iyi denen bir markayı taktık. Göreceğiz.
Bak daha önce buradan tamir yapmışlar zaten. Ama nereye kadar?
It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
Oh, süper. <clears throat> Bizde bir hastalık var. Arabanın üstünden çıkan her parça bizle beraber bu arabaların parçalarının durduğu küçük bir garaj vari bir yerimiz var. Oraya atılır. Kayış dahi olsa. Çünkü hani neyi değiştirdik, neyi değiştirmedik hepsiyle alakalı bir parça biriktiriyoruz. Bir dünya parçam var.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound.
Bunların hepsi O E M marka. Şanzıman takozu, motor kulakları. Şunlar balatalarımız. Şu yağ seviye müşürü diyecektim değil. Bu yağ basınç müşürü. Şurada bir yerde yağ şeyimiz de var. Nedir o? Hmm. Gelmişken şunu da değiştirelim. Rota amortisörü.
Okey, okey.
Ya bunlar çok basit parçalar değişim. O yüzden diyorum. Yani diske miske hiç girmeyelim de. Şurada bir yerde benim daha bir dünya parçam vardı ya. Buldum. Bu da balata. Bu da yağ şamandırası. Bakalım yetişirse yetiştiği kadar hepsini bugün değiştireceğiz diye umuyorum. Şöyle güzel bir teybim var. Bunu da bir ara değiştireceğim de önce Maun'a yollayacağım şeyi. Bagaj çok ana baba günü. Şurada da cam çıtamız duruyor. Şu en altta da şu şurada bir yerde görünüyor. Direksiyon altı bakalitimiz hasarlıydı. Bir önceki videoda size anlatmıştım. O değişecek. Şimdi radyatör değişecek kısmetse. Burada bir tane kasnağımızla bir tane kayışımız değişti. Şu rota amortisörünü de değiştirelim. Almıştım onu. Ben fix değiştiririm hani o parçayı. Yani bugüne kadar iki tane Mercedes almış olsak da Yani değişmesi gerekiyor. Genelde kimse dikkat etmiyor. Şurada arka disklerimiz var. Balata fişleri var. Ön diskler var. Şurada motor takozlarını çıkarmış abimiz buraya. Motor takozları var. Şanzıman takozu var. Ön balatalar. Vesaire vesaire. Yetişirse bunları da değiştireceğiz. Hepsi O M marka olarak geçiyor. Bu yüz kırkların frenlerinde ciddi ötme şikayeti var. Ötmesini istemiyorsunuz. T V R, Textar veya yıldızlı dışında pek marka kullanmanızı ben tavsiye etmem. Yani kombinasyon T V R, Textar.
It sound right, boy.
Sound. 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 Sound.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
Abi yan yana alsana bir farkına bakalım.
Düştü, gördün mü?
Aha.
Bu bir parmak yukarı. Şu sıfır. Anladın? Bak.
Evet abi.
Bu yükseldi, bu aşağı.
Tamamdır abi.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
Bugünün özeti ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Şimdi radyatörün altında ufak patlağı görünce e, sunroof'u yaptırmaya gittik bugün de. Yaptıramadık. Çok sıra vardı vesaire vesaire. Sonra radyatörün altından su aktığını gördük. Baktık sıkıntı büyük. Radyatörü hani radyatörün altından değil de daha doğrusu alttan bir su aktığını gördük. Ben boru falan dedim. Boru değilmiş. Geldik. Radyatörümüz artık mefta olduğu için radyatörü değiştirdik. Radyatörü değiştirdikten sonra gelmişken her şeyi değiştirelim'e döndü iş. Hazır lifte kalktık. Ufak tefek işte motor kulağı vesaire değişmiş olacağız. En azından birçok işimiz bitecek.
Yani bunları parti parti video yapacaktık ama bugüne nasipmiş. Zaten frenle alakalı ben daha önce video çekmiştim. Öbür arabamıza. Yani bunları çok detaylı çekmeyiz ama yetişirse bugün halledeceğiz. Videoyu alacağız. Yetişmezse belki ekstra bir video yaparım yani öyle vlog tarzında. Yani bakalım, hayırlısı diyelim.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
Tutabiliyorsun oğlum. Mercedes. Yani bu kadar çöp olmuş bir parça. Neler değişti hemen bir anlatayım. Şöyle motor kulağımız değişti. Şanzıman takozu değişti. Diğer motor kulağımız. Radyatör, rot amortisörü, bir tane avare kasnağımız. Bir de kayışımız değişti. Yani gelmişken ufak çaplı bir bakım yaptık. Şimdi arabaya antifriz ve su koyulacak. Sonra marş yapacağız. Evimize gideceğiz. Planımız o yönde. Yani zor arabalar ama keyfi çok başka. Bunları da çekmek lazım.
Hayırlısı diyelim. Ben videoyu bitireceğim. Sametçim var mı ekleyeceğim bir şey kardeşim?
Benim ekleyeceğim bir şey yok. Ya bugün çok ters oldu ama güzel oldu. Sonunda finali güzel yaptık.
Yani final nedeni ne kadar güzel oldu bilmiyorum ama orada da değişmesi gereken bir dünya parçamız var.
Ya bir diskler ve balatalar kaldı işte. Onları da değiştirdikten sonra tekrar yağ kaçakları falan giderilecek.
Aynen. Şu yağ kaçakları çok canımı sıkıyordu. Hadi bakalım hayırlısı. Bir motor üstü tesisat da yaptıralım. Yaptıralım yani olacak. Her şeyini yaptıralım işte. Yavaş yavaş.
It sound right, boy.